Evet, sıra geldik neye? Babuş Session'a geldik. Diğer P H P ve herhangi bir. Şimdi biz sayfalar arası veriyi taşımak için ne yapıyorduk? Form oluşturup formu post submit diyorduk, işte oradan post get de alıyorduk. Onun haricinde biz formu submit etmeden de sayfalar arasında veri alışveriş yapabiliyoruz. Nasıl yapıyoruz? Biz bunu dolar session değişkenimizi kullanarak, süper global değişkenini kullanarak ee, ne yapabiliyoruz? Tabii ki verileri sayfalar arasında aktarabiliyoruz. E, bu nasıl oluyor? İlk başta e, session start diyerek bir oturum başlatıyoruz. Session start dedikten sonra artık ben dolar session üzerine istediğim şekilde buraya verileri key value şeklinde koyabiliyorum. E, data bir diyeceğim ismini. Eşittir diyeceğim Ali. Mesela dolar session data ikiye diyeceğim ki e, Veli. Hatta şu şekilde biraz daha gerçekçi olsun. E, ne diyelim? Mail diyelim. Buradan phone diyelim. Dolar session user I D diyelim mesela. Bu da bir olsun. Mailimiz ne olsun? alet gmail nokta com dedikten sonra telefon numarasını ne diyebiliriz? İşte bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz şeklinde numaralandırma yapabiliriz. Şimdi bu ne işimize yarayacak? Ben bu sayfaya çalıştırdığım zaman, hatta şuraya da şuraya diyelim. H bir session verisi deyip, şimdi session'ın benim e, şey olduğu için, e, gördüğünüzde bir array tipinde olduğu için ben ne yapacağım? Bunu ekrana nasıl yazdırabilirim? E, var da print r deyip print r deyip dolar session kullanarak session verimin alayını ekrana yazdırabiliyorum. E, şu, şunla e, print r'ı karıştırmayın. Bu sadece echo ifadesini temsil ediyor. Tekil değerleri yazdırırsınız. Diziyi bu şekilde ekrana yazdıramazsınız. Şimdi bizim amacımız ne? Ee, bir post isteği atmadan, bir form submit etmeden verileri başka bir sayfaya taşımak olduğu için burada ikinci bir sayfa oluşturalım. Diyelim ki H iki, burası ikinci sayfa, ikinci ikinci sayfa diyelim. Diyelim ki ondan sonra P session verileri diyelim dedikten sonra biz buradan session verilerini nasıl alıyoruz? Yine burada da tekrardan bizim ne yapmamız gerekiyor? Bir oturum başlatmamız gerekiyor. Bizim her bir sayfada session start kullanarak oturumu başlatacağız. Oturumu başlatmazsak session üzerindeki verilere erişemeyiz. Session start dedikten sonra artık ben burada ne yapabiliyorum? Tekrardan Ne yapalım? Echo pre diyelim şuraya düzgün bir şekilde görünmesi için. Tekrardan diyelim ki print r dolar session şeklinde session datalarına ulaşalım. Ben bunu ilk çalıştırdığımda ne bekliyorum burada? Benim bir sayfam açılacak. Gövdesinde H birin altında session verisinin açılması gerekiyor. Şimdi bir çalıştıralım biz bunu. Session verimiz buradan gayet güzel bir şekilde geldi. Mail ve şey bilgilerimiz var. Gayet güzel. Şuraya da şuraya pre'yi koyalım. Buraya bizim için bir tag eklesin. Şöyle bir yenileyelim. Mail, phone, user I D şeklinde geldi. Burası neresi? Index P H P. Abi ben şöyle yapalım hemen. Şuranın dışına A diğer P H P diyelim. Linkine de diğer P H P linkini verelim. Ne yapalım? Biz bir diğer sayfaya gidelim. Şu an herhangi bir form submit işlemi yapmadık gördüğünüz üzere. İkinci sayfaya geçtim. Burada da ben session verilerini ne yapıyorum? Alabiliyorum. Ben burada zaten bir defa setlemişim session verimi mesela. Ben burayı artık silsem de bu verilerim session üzerinde kalmaya devam edecek. Ee, ne yapıyoruz? Biz bu verileri buradan silmek için, hatta silmeden önce şeye de bakalım. Ee, zaten burada key value şeklinde geldiği için ben buradaki veri, verileri de istediğim şekilde alabiliyorum. Yani şu şekilde alabilirim. P deyip bakalım hangi veri var. Mail var. Mail dedikten sonra dolar session kullanarak key değerini yazıp key'im ne? Mail şeklinde ekrana basabiliyorum. Diğerlerini de yazalım. Ne var burada? Phone var. Phone key'im phone şeklinde. Ve büyük küçük harf uyumuna dikkat edin. Bunlar duyarlı. Ha, e, indeks hatası alırsınız. Hatalı key hatası alırsınız. Burası da user I D şeklinde olsun. Bu şekilde verilerim tek tek de kullanabiliyorum. Zaten bu session üzerindeki verileri çok fazla ekrana yazmayacağız. Biz bunları nerede kullanacağız? Arka planda verileri taşımak için kullanacağız oturum başlatıldığında. Daha sonra biz bu oturumun verilerini silmek için ne yapacağız arkadaşlar? Ne aramayacağız? Şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Bizim session'ı başlattıktan sonra ne yapabiliriz? Mesela dolar session en basitinden diyerek boş bir array atarsam ben bunun içerisindeki verileri temizlemiş olurum. Benim session verim boş bir şekilde gelebilir. Diğer bir şekilde de bakalım, unset ederek direkt, yani diyor ki kral sen session unset fonksiyonunu çağırarak bunun içindeki verileri silebilirsin. Destroy'da da oturumu yok eder dedi. Biz burada session start dediğimizde bir oturum başlatmıştık. Bunu session destroy ile yok edebiliriz. Bu şekilde devam edebiliriz. Tabii şimdi şöyle bir durum da var. Session kullanırken ben burada P H P tekrardan bir tag açayım. Şu an neredeyim? Diğer P H P içerisindeyim. Ben burada tekrardan session start dersem buradan ben bir hata alacağım. Ne hatası alacağım ben buradan?
Hata almam gerekiyor. Ama hata alamıyorum. Neden? Neden hakkında en ufak bir fikrim yok. Normalde biz burada iki defa session başlattığımız alt alta yazarsak aynen e, ignore session start because session already active, yani diyor ki sen diyor arka arkaya session başlatamazsın diyor, zaten bir tane başlatmışsın diyor. Bu hatayı alırsanız da bilin ki daha önce bir yerde session başlatmışsınız demektir. Biz session nerede kullanacağız? Biz şimdi mesela kullanıcı login olduğunda orada belli öğeleri session üzerinde tutacağız. Sürekli sürekli veri tabanına bağlanmamak için, server'ı meşgul etmemek için belli başlı verileri bu session üzerinde şifreleyerek veya düz bir şekilde tutabiliriz. Şimdi genel olarak session kullanımımız, kullanımımız bu şekilde. Genel amacı neymiş? Sayfalar arasında herhangi bir form taşımadan, şey yapmadan, e, submit etmeden verilerimizi aktarmak. Sayfayı yenilenmediği sürece session ve yeni session verisini de alamazsınız. Sayfanın her zaman gibi yenilenmesi gerekiyor.